Roxan'a teşekkür ediyoruz. Fenerbahçe ikincilik madalyasını aldı. Üst üste iki sezon Ekaterinburg'dan gümüş madalya ile ayrılıyor Fenerbahçe ve şimdi Euroleague şampiyonu Galatasaray Odeabank kupasını ve altın madalyasını almak için sahneye davet ediliyor. Euroleague kadınlarda şampiyon Galatasaray Odeabank altmış dokuz elli sekiz yendi Galatasaray Odeabank Fenerbahçe'yi. Gerçekten çok zorlu bir sezon geçirdi Sarı Kırmızılılar ama buna karşın muhteşem bir sekizli final performansı. Galatasaray Ekrem Memnun'la kupayı Türkiye'ye getiriyor. Geçtiğimiz yıl Ekaterinburg'da ev sahibi takım Ekaterinburg kupayı almıştı. Esasında biz iki bin on iki yılında bir Türk takımının bu kupayı almasını çok istemiştik. İstanbul'da Abdi İpekçi Spor Salonu'nda ama olmamıştı. Kısmet bugüneymiş. Kadınlarda Şampiyonlar Ligi'nin, futbolu daha yakından takip edenler için Şampiyonlar Ligi'nin şampiyonu bir Türk takımı oluyor. Galatasaray Odeabank oluyor. Bu kupa tarihimizde ilk kez Türkiye'ye geliyor. Galatasaray Odeabank bu kupayı Türkiye'ye getiren takım oluyor. Şampiyon Galatasaray Odeabank'ın kadrosu: dört numara Ayşe Cora, yedi numara Yasemen Saylar, sekiz numara Shavonte Zealous, on numara Kaptan Işıl Alben, on bir numara Nevriye Yılmaz, yirmi numara Sancho Lyttle, yirmi bir numara Alba Torrens, yirmi üç numara Kelsey Bone, otuz üç numara görüntüdeki Şebnem Kimyacıoğlu, otuz beş numara Bahar Çağlar, elli beş numara Esra Şencebe. Takımın baş antrenörü Ekrem Memnun, yardımcıları Derya Özyer ve Emre Vatansever. Turgay Demirel'in elinden madalyalarını alıyor Galatasaray Odeabank. Büyük bir mutluluk. Galatasaray ezeli rakibini finalde yenerek şampiyonluğa ulaşıyor. Yarı finaldeki muhteşem performansının üstüne bir de final performansı koyuyor.
Sancho Lyttle ve Alba Torrens iki bin on bir yılında da bu ikili Euroleague şampiyonluğu yaşamıştı. Şimdi Galatasaray'la yine birleştiler. Yine şampiyon oldular. iki bin on üçte de, yani bu yazda Avrupa şampiyonluğuna ulaşmışlardı. Şimdi de Euroleague kupasını kaldıracaklar. iki bin on birde gelen Avrupa ikinciliği milli takımımızla, iki bin on ikide gelen Olimpiyat Oyunları beşinciliği ki tarihimizde ilk kez kadınlarda Olimpiyat oyunlarında yer almıştık. iki bin on üçte gelen Avrupa üçüncülüğü, milli takımlardaki bu başarı, geçen yıl iki büyük kupada da iki Türk takımının final oynaması, Fenerbahçe'nin Euroleague'de, Kayseri Kaski'nin Euro Cup'ta final oynaması ve bunun üstüne şimdi Galatasaray Odeabank'ın Euroleague şampiyonluğu.
Но перед тем, как мы вручим кубок, мы объявим самого ценного игрока финала восьми женской Евролиги.
Just before the trophy is given, we have to announce the most valuable player of the final eight.
Türk basketbolunda tarihi bir gün bugün.
Награду вручает председатель Олимпик Студио Сергей Фомин.
The M V P award is presented by Mister Sergei Fomin, the chairman of the Olympic Studio.
M V P ödülü bakalım kime gidecek?
И самым ценным игроком финала восьми женской Евролиги две тысячи четырнадцать
Final sekizli finalin en değerli oyuncusu
The most valuable player is...
становится Альба Торрес, команда Галатасарай.
Alba Torrens. Başarılarla dolu kariyerine bir ödül daha ekliyor Alba Torrens.
Herhalde bu yarı final için verilmiş bir ödül diyelim.
Yarı finaldeki performansı muhteşemdi.
Evet. Bununla birleşti. İki maçı bir evet, iki maçı birleştirmişler.
Kariyer rekorunu yarı finalde kırmıştı. Sekizli finalin en değerli oyuncusu Alba Torrens seçiliyor. iki bin on birde de şampiyon olurken Euroleague Final Four'un en değerli oyuncusu olmuştu. iki bin on birde FIBA yılın kadın basketbolcusu olmuştu Avrupa'da.
Ну и, наконец, главный трофей сегодняшнего вечера.
iki bin on üçte Eurobasket şampiyonluğu ve şimdi iki bin on
Кубок Евролиги две тысячи четырнадцать.
And now it's time for the trophy.
dörtte sekizli finalin en değerli oyuncusu oluyor Alba Torrens.
В руки капитана команды кубок вручает исполняющий обязанности президента ФИБА Европа Сирил Комас.
Başarılarla dolu kariyerine bir ödül daha ekliyor.
The trophy is presented by to the captain of the team Galatasaray by Mister Cyril Kamaz, the acting president of FIBA Europe.
Şimdi kaptan Işıl Alben kupayı alacak.
Итак, дамы и господа, любители баскетбола,
Avrupa'nın bir numaralı kupası
женской Евролиги две тысячи четырнадцать,
Galatasaray Odeabank'ın oluyor.
Галатасарай, Стамбул, Турция.
Ladies and gentlemen, fans of basketball, give it all up to the winners of EuroLeague Women Final eight two thousand fourteen, the team Galatasaray, Istanbul, Turkey.
İşte Galatasaraylı oyuncuların kupa sevinci.
Ekaterinburg'da kupa Galatasaray Odeabank'ın oluyor. Mali Genel Kurul'da da şu anda bütün görüşmelere ara verilmiş durumda. Galatasaray Kongresi işi gücü bıraktı. N T V Spor'u izliyor. Galatasaray'ın şampiyonluğunu kutluyor. Galatasaray Odeabank tarihinde ilk kez Avrupa'nın bir numaralı kupasını kaldırıyor. Unutulmaz We Are The Champions şarkısı eşliğinde Kelsey Bond sanırım şu an ne olup bittiğinin pek farkında değil. Kariyerinin ilk profesyonel yılında Euroleague şampiyonu oldu. Biraz şaşkın gibi görünüyor. Çok büyük bir mutluluk Galatasaray Odeabank adına. Kazanan Türk kadın basketbolu oluyor bu final sonrasında. Galatasaray Odeabank Euroleague şampiyonu. İcra Kurulu Başkanı Lütfi Arıboğan, Şube Koordinatörü Murat Özyer de takımla birlikte. Kaptan Işıl Alben kupa onun ellerinde yükseldi. Koç, neler söylersin? İşte kupa.
Evet, beklenildiği gibi müthiş bir finale tanıklık ettik. Burada e, senin de söylediğin gibi kazanan Türk kadın basketbolu. İnşallah iki bin on dört Dünya Şampiyonası da istediğimiz gibi gidecek. Ama burada Galatasaray'a Odeabank'ın yarı finalden başlayan son final maçını dahil ederek yükselen grafiği bu şampiyonluğun kazanılmasını sağladı. Çok dar bir rotasyonla oynadılar. Ama işin enteresan tarafı bu dar rotasyonla oynarken Şebnem'in çıkıp o attığı iki üçlükle farklı ve farklı şeylerde
İnanılmaz. Yani final maçının belki de en büyük hikayesi Şebnem olacak. Şebnem Kimyacıoğlu'nun iki üçlüğü olacak. Euroleague kadınlarda esasında Galatasaray şampiyonluğa çok sıra dışı bir yoldan geldi. Bunu söylemek lazım. Bu sezon boyunca beş mağlubiyet aldı Galatasaray ki beş mağlubiyetin üzerinde alarak sezon boyunca şampiyon olan sadece iki takım var.
Bourges iki bin bir yılında yedi maç kaybederek şampiyon olmuştu. iki bin dörtte Valenciennes altı maç kaybederek şampiyon olmuştu. Onların hemen arkasından şimdi beş maç kaybederek şampiyon oldu Galatasaray Odeabank. Gerçekten çok sıra dışı bir şampiyonluk. Yarı finalde özellikle Ekaterinburg karşılaşması tarih boyunca unutulmayacak anlardan biri. Böylelikle artık biz de yayınımızın sonuna geliyoruz. Kadınlar Euroleague'de gurur gecesi sona eriyor. Galatasaray Odeabank bir diğer Türk takımı Fenerbahçe'yi eleyerek, finalde yenerek şampiyon oluyor. altmış dokuz elli sekiz maçın sonucu. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Onasın, sonrasında maç sonu programıyla stüdyodan yeniden karşınızdayız. Canlı bağlantılarımız olacak Ekaterinburg'dan. Kısa bir ara, bir yere ayrılmayın.